Merhaba arkadaşlar. Gelelim Y K S iki bin yirmi iki yerleştirme yani tercih sonuçlarının açıklanmasına. Ama bundan önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olursanız özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Abone olmak zaten ücretsiz. Arkadaşlar gerçekten güzel gelişmeler var. Muhtemelen yaklaşık bir iki hafta, en fazla bir hafta içerisinde, e, muhtemelen açıklanacaktır artık sonuçlar. Peki açıklanmasıyla ne olacak? Açıklanmasıyla herkes rahatlayacak. Çünkü bu son kademe artık. Yani nasıl son kademe? Öğrencilere açıklanacak ve ardından öğrenciler geçip geçmediğini, e, bu sene gidecek yerleri belirleyip belirlemediğini her şeyi görecek. O nedenle, e, şunu unutmayın ki gerçekten güzel gelişmeler olacak. E, Y K S'de sizlerin de istediği yer tutacak ve o istediğiniz yer ile birlikte gerçekten güzel yerlere ulaşacaksınız. Umarız istediğiniz yerlerde çıkar. Ne zaman açıklanır? Ee, dediğimiz gibi on iki Ağustos günü ve on beş Ağustos günü kritik tarih ve günlerden, e, biri. Ama tabii ki on beş Ağustos ila on dokuz Ağustos tarihleri de var. En kritik on iki on beş Ağustos, sonra on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Ağustos tarihlerinde en geç de on dokuz Ağustos'a kadar muhtemelen açıklanmış olacaktır. Onu da sizlere belirtelim. Tabii ki burada sizlerin istediği yer umarız ki çıkmıştır ve istediğiniz yere, istediğiniz puanla, istediğiniz şekilde umarız gidersiniz. Bu arada burs başvuruları, yani sizlere gelecek, e, burs başvuruları var. Vakıflar sizlere geri ödemesiz, e, para verecek. Bunların da ayrıntılarını bizim kanalımızdan bulabilirsiniz. Tabii ki videoları gelecek. O nedenle abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.